これがレクイエムだ。
Bu noktada incelemeye nasıl gireceğimden bile emin değilim. Yaklaşık yarım saattir ekrana bakıyorum. Kulağımda kulaklığım, arkada Traitors Requiem açık. Ama ne yazacağımdan bir türlü emin olamıyorum. Çünkü ne yazarsam yazayım, ne kadar ekrana bakarak beklersem bekleyeyim, işin ucunda JoJo'yu en azından anime tarafında bitirdiğimi ve bu defteri kapattığımı kabul etmek zorundayım. Malum Araki veya David Productions'ın Part 6 ile ilgili resmi bir açıklaması olmadığından animeyi uzun bir zaman boyunca yeniden ekranlarda göremeyebiliriz ve ne yalan söyleyeyim, manganın aynı enerjiyi verip veremeyeceğinden emin olmadığımdan ne yapacağım konusunda fazlaca kararsızım. Ama bu videonun konusu bu değil. Buraya yeni bir maceraya bakmaya geldik. Bir gangster macerasına. Gurur ve hüzünle söyleyebilirim. İşte karşınızda JoJo's Bizarre Adventures Golden Wind. Geçen part olan Diamond is Unbreakable olaylarından 2 yıl kadar sonrasında, yani 2001'de geçen hikaye kendine yer olarak Japonya'dan çıkıp İtalya'nın renkli atmosferini mesken tutuyor. Bu da yeni JoJo'muz Giorno Giovanna ve size bir şey söyleyeyim mi? Onun bir hayali var.
このジョルノ・ジョバーナには夢がある。
Ama o ve yeni tanışacağı ekibin maceralarının o kadar da düz olmadığını söylemek mümkün. Tıpkı geçen sezondaki gibi bir bölünme durumu var. Daha doğrusu bir bölünme değil, yön değiştirme. Ama burada ekstra fillerlar veya karakter arkları için ayrılmış özel bölümlerle falan uğraşmıyor. Aksine olayları olabildiğince olay hikayesi olarak aksiyonlu bir şekilde veriyor. Görmek istediğiniz karakter hikayelerini de sakin anlara yediriyor. İlk 20 bölümümüz part 1, son kalan 19 bölümde de yönü değişen ikinci partı görüyoruz. Bu arada yani yönü değişen dediysem de part 4'teki gibi değil. Hikayenin başında size ne söylediyse amaç gene o oluyor. Sadece olan bazı olaylar gidişatı biraz etkiliyor. Sonra onu konuşuruz zaten. Ben ilk kısımda başlayayım en iyisi. Her şey geçmişten gelen bir dost ile başlıyor. Koichi Hirose. Jotaro'nun isteğiyle Naples'a kadar gelen Koichi, görünüşe göre özel birini, Dio'nun oğlunu arıyor. Ve her ne kadar bir ara bulsa da Koichi'den kaçmayı başaran bu adam tabii ki de ana karakterimiz Giorno Giovanna'nın ta kendisi. Giorno aslında mafyayı çökertmek, daha doğrusu temizlemek istiyor. Her ne kadar küçüklüğünde fazlaca sorun yaşamış olsa da hani ailesi ve genel olarak mafyadaki bir adam sayesinde ne kadar iyi olabildiklerini görmüş ve şehir genelindeki uyuşturucu ve benzeri işleri yapan kesimin temizlenmesi gerektiğine inanıyor ve bunun için de mafyada olabildiğince yükselmeli ve patronu öldürmeli. Onca olaydan ve sulu göz Luca gibi basit birini öldürdükten sonra Bruno ile karşılaşınca sonunda mafyaya katılmanın bir yolunu buluyor.
Polpo isimli üst mercili bir kaponun testini geçtikten ve katılmasının ardından ileride fazlaca yakınlaşacağı ekibiyle tanışıyor ki kendilerinden karakter kısmında da bahsedeceğiz. Ama bir iki başarılı operasyon ve ekip lideri olan Bruno Bucciarati'nin kapo yani üst mercili olmasından sonra öğreniyoruz ki patronun kızı Trish'i korumaları ve patrona ulaştırmaları gerekiyor. Bu kimsenin kimliğini bilmediği patronlarına yaklaşmaları için ellerindeki en büyük şans ama acaba bu şansı değerlendirebilecekler mi?
フランス製じゃなきゃ死んでも飲まないことにしてるの、私。
Buradan sonrası ise genel anlamda bir yolculuk artı macera hikayesi. Hikayeler bağlantılı olduğundan ve ikinci kısım izlemek isteyecekler için fazlasıyla spoiler olabileceğinden onu spoiler kısmında anlatacağım. O yüzden şimdi spoiler'a giriyoruz. Siz de ekranda yazan dakika ve saniyeyi atlayarak spoiler kısmı atlayabilirsiniz.
そこだ、シルバーチャリオット。
Patronun aslında ne kadar şerefsiz olduğunu ve sırf kendi kimliği hep gizli kalsın diye kızını öldürmeye çalıştığını gören ekibimiz ikinci yarıda tüm mafyaya ihanet ederek oradan kaçar ve bir yandan patronun kimliğini araştırırken bir yandan da onu durdurmanın bir yolunu arar ve bir yandan da tabii ki sürekli gelen diğer stand kullanıcılarıyla yüzleşirler. Ama alacakları bir yardım sinyali sağ olsun patronu durdurmanın bir yolu olduğunu bilerek Roma'ya kadar giderler. Roma'da onları karşılayan kişi ise stand oklarını yıllar önce öğrenmiş olan eski dostumuz Jean-Pierre Polnareff'tir. Ekibimizi normalinden çok daha güçlü bir ok olduğundan haberdar eder ve ismini de yapıştırır: Requiem. İşte bu Requiem oku için verilen büyük bir mücadele ve bu yolda kaybedilen onca yoldaştan sonra sonunda Giorno ok ile bütünleşir ve Gold Experience Requiem sayesinde Diavolo'nun zamanda atlama yeteneğini etkisizleştirerek onu alt eder. Finalde ise hayallerine ulaşan ve mafyanın başına geçen Giorno'yu görürüz. Kısaca ana hikaye böyle. Geçenki gibi öyle onlarca parçaya bölünmüyor, her karakteri ayrı ayrı anlatmaya çabalamıyor. Ama şöyle bir durum var ki Golden Wind ve Diamond is Unbreakable hikayesi birbirinden tarz olarak tamamen farklı. Part 4 karakterleri üzerinden giden neredeyse saf karakter hikayeleri dolu bir slice of life iken Golden Wind ise baya baya hızlı yaşanan bir macera hikayesi. Harbiden de macera yani. Ki hızlı olma durumu evren içinde geçerli. Bu sayısal değerden tam emin değilim ama hikaye gördüğüm kadarıyla yaklaşık 8 günlük bir zaman diliminde anlatılıyor. Yani kesinlikle doğru diyemem ama duyunca şaşırmadım. Olaylar bayağı hızlı gelişiyor. Kısaca bayağı hareketli bir hikaye Golden Wind ki fazlasıyla sevdiğimi de söyleyebilirim. Ve bölümler hakkında ekstra fikir belirtmem gerekirse son 10 bölümün direkt olarak muazzam olduğunu söyleyebilirim. Finalden önce 1,5 bölümlük bir flashback vardı, hani onu o kadar açıkçası sevmedim ama onun dışında finali kesinlikle muazzamdı. Kısaca eksikleri olsa da inanılmaz hareketli bir hikaye olarak Part 3'ten falan daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Hani diğerleriyle kıyaslamıyorum hani tür farkından dolayı ama Part 3'e yapı olarak benzediğinden onunla biraz kıyasladım ister istemez. Hazır Part 3 demişken o bağlantılardan devam edelim. O hikayesi malum sebeplerden dolayı ve hani Part 4'te de anlatma sözünü verdiğim olaylardan dolayı Part 3'e ister istemez bağlanıyor.
Stardust Crusader olayları yaşandıktan sonra Jotaro ve Polnareff okların varlığını öğrenince onları arıyorlar malum ve bu sayede biz ve ekibimiz de işi bilen birinden de daha detaylı bilgiler alabiliyoruz. Requiem oku. Bu ok aslında bazı yönleriyle stand okuna benzese de en önemli farkı doğru kullanılırsa kullanıcıya ve standa inanılmaz güçler verebilmesi. İşte Requiem'in varlığı aslında bayağı ilginç olsa da yeterince gördüğümüzü düşünmüyorum. Requiem anladığım kadarıyla o an en çok istediğiniz şeyi standınıza yansıtıyor. Yani kullanım alanları sınırsız denebilir. Mesela bir örnek vermek gerekirse Polnareff oku korumak istiyordu. O yüzden standı ona göre bir güç kazandı. Giorno da aynı şekilde rakibi Diavolo'yu yenmek istiyordu. O yüzden spesifik olarak ona özel bir şey aldı gibi gibi. Ama şu anki duruma bakılırsa Requiem'in ileride kullanıldığını görmemiz biraz zor. Biraz harcanmış bir potansiyel gibi geliyor. Araki ne düşündü bilmiyorum ama adam çok güzel fikirler yapıyor. Keşke biraz daha kullansa. Peki hikaye tamam. Karakterlerden ne haber derseniz onlardan da tabii ki ana kadrodan başlayarak bahsedeceğim. Öncelikle bu sezonun JoJo'su Giorno Giovanna.
ああ。
Kendisi hikaye kanadında da bahsettiğim gibi Dio'nun oğlu. Part 3 olayları zamanında hangi ara çocuk yaptı bilmiyorum ama Dio yapar, o Dio'dur deyip geçeceğiz. Ama Giorno kesinlikle babası gibi değil. O tam bir Joestar. Çocukken babasız büyümesi ve annesinin tam bir eşan olmasına rağmen güzel bir anı onu doğru yola çekebiliyor. Kurtardığı bir gangsterin ona karşılığında yardım etmesi sonucu adam her ne kadar onu bu işlerden uzak tutmaya çalışsa da Giorno bu işlere girmeye karar veriyor ve inanılmaz azimli bir karakteri var. Gerçekten insanlık konusunda da ilginç bir şekilde kendinize yakın bulabileceğiniz bir karakter. Anime boyunca kendisiyle mutlu, duygusal ve inanılmaz havalı kısımları bol bol yaşıyoruz. Ayrıca Seven Page Moda inanılmazdı. Ki standı Gold Experience tam da istediğim tarzda bir stand. Geçen parttaki Josuke'yi hatırlıyorsunuz değil mi? Hani standı Crazy Diamond hasar alan şeyleri falan iyileştirebiliyordu. Burada Giorno'nun standı Gold Experience bunun bir tık ötesinde direkt cansız objelerden yaşayan organizmalar üretebiliyor ki bu ileride vücut parçaları seviyesine geliyor. Kesinlikle izlemesi de kullanım şekillerini görmesi de harikaydı. Genel vahşeti bir tık arttırıp olaylara biraz daha hareket katıyordu. Kısaca Gold Experience'da Giorno Giovanna'da harika. Yan karakterler kanadında ise elimizde aslında bol bol karakter var. Malum ekibimiz bayağı büyük ama hepsinin inanılmaz kaliteli olduğunu söylemek zor. Öncelikle bir ekibi tanıyalım. Ekibin zeki ve ağırbaşlı lideri Bruno Buccarati. Görmüş geçirmiş eski kurt diyebileceğiniz, sürekli karakterimize sinirli olan Leon Abbachio. Ortaya karışık komedi karakteri Guido Mista. Direkt olarak komedi malzemesi olan Velet Naranchia ki aslında 15 yaşında olan Giorno'dan 2 yaş daha büyük olsa da hiç belli etmiyor. Naranchia ile bayağı yakın olan zeki ama hafif dengesiz Pannacotta Fugo ve ekibe sonradan dahil olan patronun kızı Trish Una ve Kaplumbağa Coco Jumbo.
Peki bu karakterlerin ne kadar kaliteli veya cidden ilgi çekici derseniz yarısı falan. Bruno bayağı güzeldi. Serideki favorim olmasa da ikinci veya üçüncü falandır herhalde. Araki'nin de favorisiymiş hatta bu parttaki. Neden olduğunu anlayabiliyorum. Mista ve Trish de fena değildi ve Narancia'da fazla bahsetmeyi açıkçası veya izlemeyi o kadar istemesem de olduğu yerleri sorun etmediğim bir karakter ama diğer üyelerde bir olay yok. Abbachio mesela bayağı boş ve Fugo da bayağı potansiyel olsa da tam kullanılmıyor. Ha, bahsetmediğim Koichi ve Polnareff var ama onların gözüktüğü kısımlar bayağı az zaten. Hani Polnareff güzeldi ama Koichi'nin kısımları da boştu. Ama her ne kadar ilgi çekicilik olarak hepsi eşit olmasa da eşit oldukları bir kısım varsa geçmiş hikayeleri. Onları tanıma için verilen ekstra kısımlarda geçmişlerini, bu hale nasıl geldiklerini veya neden mafyaya katıldıklarını falan görüyoruz ki çok güzellerdi. Diğer partlardakinin aksine harbiden geçmişi de veriyordu ki dediğim gibi hani merak ettim ve izlemeyi de sevdim. Keşke bir tık daha fazla anlatılsaymış demeden edemedim hatta. Hepsini beğendim geçmiş kanalında ama dediğim gibi üzerine biraz daha uğraşılsa bayağı akıp gidermiş. Standlar tarafında ise bayağı ilginç şeyler yok değil. İnsanlara veya canlı cansız herhangi bir şeye bayağı bayağı fermuar yapıştırıp onları her yolla açabilen Sticky Fingers, etrafı inanılmaz ölümcül bir gazla doldurmaya başlayan ve alan içindeki herkesi öldürebilen Purple Haze, her şeyi elastikleştirebilen Spicy Gal veya direkt olarak kaplumbağanın kendisi. İçine girebiliyorsunuz falan, böyle bayağı garip bir şey. Ayrıca Mista'nın standı Sex Pistols'u da bayağı ilginç buldum. O altı küçük mermimsi şey bayağı şirindi ve Mista'nın onları beslemesi güzel bir detayını, izlemesi eğlenceli ama bunlar sadece ana karakterlerimiz. Gelin bir de kötülere bakalım. Allah'tan burada kötüler kısmında herkes mafya ve Part 4'teki gibi yendik çekimize katılmıyorlar. Anlatım kısmını çok daha kolay bir hale getirdi. Her ne kadar sayıları biraz daha az olsa da büyük kötüden önce güzel olanlara şöyle bir bakabiliriz sizlerle.
お前は家族に嫌われてるんだ。見舞いなんか誰も来ないぞ。
Rakiplerini Ayna Diyarı adındaki bir yere çekerek savunmasız bırakan Man in the Mirror kullanıcısı Illuso, vücut sıcaklığına göre insanları bulup yaşlandırabilen Prosciutto veya aşırı şişman olan ve Black Sabbath isimli standı kullanan şişman reis Polpo fena değildi. Hani öyle harika değiller ama öyle aşırı dikkat etmezseniz aklında kalma garantileri yok. Polpo harici fena değiller. Ne yazık ki. Neyse, garip oldu biraz. Cümleyi kuramadım ama anladınız siz. Tabii ki aşırı kaliteli olanlar da yok değil. Mesela suikastçı ekibinin en kalitelilerinden olan Risotto Nero. Standı Metallica sayesinde insan vücudundaki metali bile kontrol edebiliyor ve izlemesi inanılmaz hareketli. Her ne kadar fazla görme şansı yakalayamamış olsak da izlerken gayet eğlendim ki bu durum suikastçı ekibinin başka bir üyesi olan Gaccio için de geçerli. O da birkaç bölümlü kötülerden biri olarak geliyor ve her ne kadar normalde o kadar havalı olmasa da tamamen görsellikten ve kullanış çeşitliliğinin ilgimi çekmesinden falan dolayı bayağı sevdim.
Buzu, daha doğrusu sıcaklığı kontrol edebilen White Album bayağı havalı bence. Daha stand tarihinin en atarlısı Notorious Big var. İnanılmaz çılgın bir stand ki kullanıcısının ölümünden sonra bile hedefini takip etmeye devam edebiliyor. İzlemesi inanılmaz çıldırtıyordu o bölümleri. Güzeldi bayağı. Bir de Cioccolata ve Secco var. Ki niye bilmiyorum, ilgimi inanılmaz çektiler. Bakın animeyi bitirdim. O kadar oturdum düşünüyorum. İlgimi çektiklerini biliyorum ama niye çektiğini bir türlü anlamıyorum. Aslında ayrıyken falan kesinlikle o kadar güçlü değiller ama o deli halleri, birbirleriyle uyumları ve genel tavırlarıyla kendilerini izletmeyi kesinlikle başarıyorlar.
よーしよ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 し。
Peki büyük villainımız Diavolo nasıl derseniz söyleyebileceğim tek şey ne yazık ki çakma Dio olur. Hem Part 1'deki gibi de değil, Part 3'teki gibi fazla gözükmeyenden. Ama standı güzel. King Crimson zamanda atlayabiliyor ve insanlar fark etmezken bir tek kendisi o zaman geçinde fark edebiliyor olayları. Tıpkı Dio gibi. Adam Dio'ya benziyor kısaca. Aynı espri 2-3 kere yapmama gerek yoktur herhalde. Yani espri değil gerçi ama anladınız siz. Ama her şey bir kenara, onca gezdikleri yer ve genel tasarımlar, atmosfer falan harika. İtalya, Roma ve bir ton ada falan resmen göz kamaştırıyor. Ayrıca karakter tasarımları eski oranla biraz daha değişse de çok güzel olduklarını söyleyebilirim. Part 3 flashback kısımları hariç. Part 5 stilinde çizilmiş Part 3 karakterleri bayağı garip duruyor açıkçası ve biraz da çirkinler. Ve aslında Part 5 ve JoJo anime muhabbetleri de şimdilik bu kadar. Ne kadar sevdiğimi anlamışsınızdır herhalde. Her ne kadar bu video biraz kısa olsa da yani toplam neredeyse kanalda bununla beraber yaklaşık 90 dakikalık incelemeler var toplam süre olarak. Yani anlatmama gerek yok herhalde daha fazla. İleride Part 6 gelir mi? Gelirse ne zaman gelir bilmiyorum. Umarım Araki hızlı çıkarır veya David Productions neyse. Garip bir şekilde duygusal hissettiğim şu anlarda açıkçası daha fazla JoJo tüketmek istesem de içimde yeni maceralara yelken açma isteği de yok değil. O yüzden ne yaparım ne derim bilmiyorum ama ben yeni bir fikir veya heyecan bulana kadar hoşça kalın.